Çok kıymetli koordinatörüm, kıymetli il başkanım, kıymetli kadın kolları başkanım, gençlik kolları başkanım, çok değerli belediye başkanlarımız, il genel meclis başkanlarımız, çok kıymetli basın mensupları, öncelikle hepinizi saygı sevgiyle selamlıyorum. 2023-2024 yılları hepimiz için demokrasinin tecelli ettiği, milletin iradesinin sandığa yansıdığı seçimlerle geçti. Seçimler için sahada ter döktük, milletimizle buluştuk, köy köy, kasaba kasaba gezerek vatandaşlarımıza meramımızı anlatmaya çalıştık. Sonuç itibariyle hemşehrilerimiz bu kardeşimizi kendilerini temsil etmek üzere meclise görevlendirdiler. Bu görevi layıkıyla ifade etmek için Kırşehirli hemşehrilerimize en iyi şekilde vekalet vermek boynumun borcudur. Kırşehir, tarihi, kültürü ve insanıyla Anadolu'nun parlayan bir yıldızıdır. Bu toprakların irfanı sadece şehrimizi değil, tüm milletimizin ortak değerlerini temsil etmektedir. Bu geleneklerin içinde yürüyerek şehri geleceğe taşımak ve yeni nesillere ulaştırmak hepimizin ortak sorumluluğundadır. Aziz dava arkadaşlar, istişarelerimizin ve dayanışmamızın en önemli olduğumuzu hepimiz biliyoruz. Bugün burada sizlerle şehrimizin potansiyelini, geleceğin projelerinin bir bölümünde paylaşmak istiyorum. Hemşerimiz Şeyh Edebali'nin insanı yaşat ki devlet yaşasın öğüdünü kulağına küpeden, bunu kendisine şiar edinen bir milletin evlatlarıyız. Bu nedenle benim en çok üzerinde durduğum ve önemsediğim yatırımlar sağlık alanında yatırımlardır. Hafızayı beşer nisyan ile maluldür. AK Parti iktidarı öncesinde lütfen hatırlayınız. Uzayıp giden hasta kuyruklarını, battaniyelere taşıdığımız hastaları, yollarda kaybettiğimiz yakınlarımızı, bulunmayan ilaçları, rehin kalanları ve hastane önlerinde perişan olanların günlerini hatırlayınız. Bunun en büyük çilesini bir kardeş çekmişimdir. Ben unutmuyorum, Allah utandırmasın. Kırşehir'in sağlık altyapısının güçlendirilmesi, modernizasyonun sağlanması için, personel eksikliğinin giderilmesi için milletvekili olduğum ilk günden bu yana büyük bir çaba sarf ettik. Cumhurbaşkanımızın talimatlarıyla, teşkilatımızla, il başkanımızla bunları birebir takip ederek sahada var olmaya çalıştık. Bunun için hemşehrilerimize nitelikli sağlık hizmeti sunabilmek adına Kırşehir Devlet Hastanesi'nin kapasitesini artırdık. <clears throat> Mucur'da 24 yataklı Devlet Hastanesi, Kaman'da İlçe Sağlığı Müdürlüğü, Aile Sağlığı Merkezi ve 112 Acil Sağlık Hizmetleri lokasyonunu açtık. Ayrıca Kırşehir Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne bağlı Toplum Ruh Sağlığı Merkezi binamızı hizmete sunduk. Kırşehir Ahi Evran Üniversitesi kampüsünde 2. 112 Acil Sağlık Merkezi İstasyonu açıldı. İnşaatı devam eden 400 yataklı Kırşehir Eğitim ve Araştırma Hastanesi inşaatı %50'sini tamamladı. Allah nasip ederse bakanımızın talimatıyla da Eylül ayında açışını yapacağız.
Açtığımız fizik tedavi ve rehabilitasyon merkezi sadece Kırşehir'e değil bölgeye hizmet etmektedir. Ayrıca Kırşehir Ahi Evran Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde Türkiye'nin en büyük ikinci büyük sülük üretim merkezi hizmeti açtık. Bu merkez inşallah 2025 yılı itibariyle Kırşehir'imizi Anadolu'nun alternatif tıp merkezi haline getirecektir. Elbette bunlarla yetinmeyeceğiz. Kırşehir'de sağlık hizmetlerinde Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan direktifleriyle sağlıkta destan yazmaya devam edeceğiz. Değerli dava arkadaşlarım, saygıdeğer basın mensupları, hükümetimiz eğitim ve öğretim alanında tarihin en kapsamlı dönüşüm hamlesine imza atmıştır. Eğitim altyapısını adeta sil baştan inşa etmiştir. Eğitim alanında yapılan hizmetler burada bir kez daha sıralayarak vaktinizi almak istemiyorum. Lakin bir hususu müsaadenizle anlatmak istiyorum. Kırşehir'de evlatlarımızın sınav başarını artırmak için geçtiğimiz ilk kez Türkiye'de bir ilk olan Millet Kursları projesini hayata geçirdik. Öğrencilerimiz bu kurslarla ücretsiz olarak sınava hazırlandılar. Kurslarda eğitim gören öğrencilerimiz kurslara ulaşım dahil tüm kırtasiye ihtiyaçları il müdürlüğümüz tarafından ve belediyelerimiz tarafından karşılandı. Öte yandan Spor Toto Teşkilat Başkanlığı ile Kırşehir Gençlik Spor İl Müdürlüğü arasında önemli bir protokola imza attık. Bu protokolle gençlerimiz için imzalanan bu projeyle Kırşehir'e değeri yaklaşık olarak 200 milyon lira olan yeni 29 tesis inşa edilecektir. Protokollerini yaptık, ihale süreçleri başlayacak, ödenekler ayrıldı. Allah nasip ederse önümüzdeki günlerde temellerini atmaya başlayacağız. Son 1,5 yılda üzerine titrediğimiz, her aşamasını takip ettiğimiz diğer konularda köylere götüren hizmetler. Bu süre zarfında köylerimize 230 kilometre yeni asfalt yol dökülürken bir yine o kadar iyileşme yapılmış, bunun için 30 bin ton malzeme kullanılmıştır. Yine 18 köyün altyapısı tamamen yenilenirken yine 29 köye su kuyusu açılmıştır. Yol demişken Akpınar Akçakent yoluna ilişkin sorunları sizler de biliyorsunuz. Bunu şu an karayolları yol ağına aldırdık. Allah nasip ederse önümüzdeki süreçte çalışmalar başlayacak. Karayollarımız tarafından yapılacak. Yine havaalanı yolu inşaatımız başladı. Kesik Köprü mevkisi şantiyelerini kuruldu. Süreci başladı. Yine çevre yolu, şu anki büyük bir yatırım olan çevre yolu, problem ekonomik krize rağmen başlattık. Allah'ın izniyle süreç devam edecek. Yine hayvancılık ve tarımla ilgili alanda da takiplerini yapıyoruz. Buradaki kredilerin çıkması olsun, ayrılması olsun. Allah nasip ederse önümüzdeki günlerde Sanayi Bilim Teknoloji Bakanımız Kırşehir'de olacak. Yatırım bölgelerinin değerlendirmesiyle ilgili burayı teşvik bölgesinde hangi teşvik bölgesine gireceğini sizlerle istişare ederek hangi alanda teşvik bölgesi olması konusunda karar vereceğiz inşallah.
Çalışıyoruz çünkü bu topraklar Ahi Evran'ın, Cacabey'in, Süleyman Türkmani'nin ve daha Şeyh Edebali'nin topraklarıdır. Yükümlülüğümüz bu yüce şahsiyetlerin mirasını daha geniş kitlelere ulaştırmaktır. Bunun için de inşallah Ahi Evran Veli Vakfı Kanunumuz taslağını hazırladık. Cumhurbaşkanlığımızda şu an çalışmalar yapılıyor. Devamında meclise gelir inşallah kanun tasarı başlamış olacak. Kanunda da kısa bir bilgi vermek isterim. Kanunun başkanı, Ahi Evran Veli Vakfı Kanunu Kurulu'nun başkanı, Ticaret Bakanımız, TOBB, TES, TESKOP başkanları, vali ve rektör yönetim kurulu üyeleri ve bakanın uygun göreceği 5 kişi de ilave edilecek.